Seltos yirmi dört bin beş yüz lira. Mesela bu olabilir. Dur bir olsun. Biraz adamı kaçırıyormuşuz bir de.
<laughs> Ya. Burada video çekiyorum, neler diyorsun ya. Şu anda bir dakika.
Babam kırmızı yapıyormuş. yüz yirmi lira falan gitmeye başlamış.
Şu anda test drive'dayız. Bir tane araba bakıyoruz da bize. Çok çok güzel bir araba. Çok güzel. Benziyorum. Şimdi araba bakmaya geldik. Ee, bir tane daha arabaya bakacağız.
So, Mom, when last time you want to red?
Şimdi araba bakmaya yani bir tane daha araba bakmaya geldik. Az önce gri bir tane arabaya baktık.
Değil mi?
Çok küçük geldi bize.
Ha, bu şey işte şey
Şimdi bir diğerine bakacağız ve bakalım.
aa, Hyundai'nin bir üst markası. Hani Toyota Lexus, Honda e, Infiniti ne var? Ne var? Bir tane daha var.
Ha bakın bu biraz, ben bu tarz bir şey istiyorum. Yani daha yüksek bir şey olsun istiyorum. Bu fazla küçük ama güzelmiş bu arada.
So it look like I'm making a good decision.
Hmm.
The color is okay.
Fena değilmiş. Ama ben yüksek araba istiyorum.
Nasıl aşkım? Daha mı
You know, even though with this being the Venue, I mean Elantra, you have going up a trim level, so you have S E L.
Hı hı.
You'll be able to start the car with your phone.
Ooh.
Ooh.
You can lock the doors with your phone, turn the lights on with your phone, just like yours.
Like mine. Like my Tucson. Yeah.
Uh-huh.
Fancy.
Hı hı.
So you have that feature, but it's just not unlimited.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
So,
Araba gerçekten güzel. Ya ama beni bu arabalar korkutuyor ya. Çok alçaklar. Bakar mısınız şimdi? Bir şu arabaya bakın atıyorum. Bir de şu arabaya bakın. Çok alçaklar. Ben bunu süremem. <laughs> Ama bayağı güzel. Rengi falan çok güzel. Mesela bakın şu gri de çok güzelmiş.
Ha, gri mi beyaz mı? Niye ya?
Gri değil.
Kırmızı istiyordun hep.
E tam da gri de gözüküyor ama.
Arkadaşlar içi böyle.
Hmm.
um,
Kırmızısı çok güzel var bunun ya.
Kırmızı da güzelmiş, gri de güzel.
hmm?
The, the color is so nice.
Yeah, yeah, the color is amazing.
Are, are you good?
Yeah, it's amazing.
Yes, sir. We're good.
Ya bunu ben de kullanırım. Bunu ben kullanırım. Olabilir bence de.
Daha büyük.
Arkadaşlar bir de bu arabaya bakar mısınız? Çok güzel. Çok tatlı. Rengi falan çok güzel. Rengi böyle tam hani şunun gibi değil. Bunu çok güzel bir rengi var. İçine bakalım mı? İçine bakalım.
Elantra is wider.
Yeah.
Yeah, it's wider.
See inside.
Ah, it is the navigation now.
Yeah, this has navigation because it's a limit.
Yeah. Oh, it's the same as mine.
Yes, the same as yours, but it's a
Ay çok tatlı. Ya çok minnoş bir kar. Kar.
Çok minnoş. Renge bakın şunun ya. Bir de tatlılığına bakın. Vallahi güzelmiş bu arada. Babam bu arabaya aşık oldu zaten. Ama gerçekten güzel. Rengi özelmiş. Bu da güzelmiş.
It is good. It is good. Yeah.
Bunun, bunun rengi şurada. And she's now just started uh, and she's now showing people that we uh, start looking for a car for ourselves. And so you will be
Bakın arkadaşlar, içi bayağı rahat bu arada. İşte yoldan çıkmama özelliği falan var. Çizgileri takip etme gibi. Şu an babam adama e, YouTube kanalımın olduğunu anlatıyor <laughs> falan. Herkese. <laughs> Bayağı güzel. Bakın bunu ben.
Oh my God.
Diğer baktığımız araba da buydu. Ama şimdi bir dakika. Yani şunun havalılığına bakar mısınız? Baba çok havalı duruyor.
Çok güzel ya.
Çok havalı duruyor. Şuna bak.
Bak ya önden göster.
Baba bu bayağı iyi.
Bayağı havalı bir araba.
Ve hani bütün feature'ları var. Ve hani büyük araba alıp da büyük araba alıp da bu feature'lara sahip olmaması bence çok mantıksız.
Şuraya bak.
Ama şunun arkasına bayıldım. Hem böyle şey bir arkası yok, anladınız mı? Sade dümdüz bir arkası yok. Çok iyi bu. Çok spor, çok... Burası büyükmüş.
Fiyat fiyatı çalışsın.
Bagajı.
İçeri mi giriyorum?
Öbür
Bu da bir S U V yani, hani Jeep tarzı.
öbür araba da ama baba bakar mısın? Yani boyları çok bir farkı yok açıkçası. <laughs> Yani hani o daha tombik olduğu için <laughs> öyle duruyor.
Yok aslında, evet. Yani en kötü ihtimalle bak bu annen bu kırmızıyı kullanır, sen, sen kullanmazsan maviyi siz kullanırsınız.
Ha. Olabilir.
Bunun önünü de göster bak, bunun önü de çok güzel. Aslında ben en, en çok önünü sevdim.
Bakayım. Bu da diğer arabada arabaydı.
Çok, çok tatlıştı yani.
Ya çok güzel görünüyor. Çok tatlış ama bu araba beni bastı.
Bastı değil mi?
Çok çok sıkı. Ne o sıkı.
E, ö, peki bunun arkasında nasıldınız, daha mı rahat?
<laughs> Şaka mı?
Oha!
Şaka mı?
Terlik lazım bana. Terlik verin.
Oha!
Şunları giyeyim.
Bir dakika.
Oha!
Bir dakika bakmak istiyorum. Bu ne? Aa!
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 Arabaya bak.
Ve aa! Ben farklı bir şey bekliyordum.
Al.
Başka aa bak. Beyaz çok güzel.
Oha, çok güzel araba.
Ana!
Aa! <laughs> İçine bak.
Oha!
Oha! İyice şekil şekil.
Oha! Dur ya bakıyorum.
Oo.
Oha! Çok iyi. Aç, aç.
Oha!
Ben istiyorum. Of.
Çok güzel.
Var ya, bu ne?
Çok güzel. Oha!
Hadi içeri girin, donacaksınız.
Ben çok iyiyim de. Bir çok iyi.
Güzel araba değil mi? Aa.
Aşırı iyi araba. Ben siyah bekliyordum. O yüzden çok biraz da şaşırdım. Yani daha da fazla şaşırdım anlamında.
Çok güzel araba ya. Çok şekil baba.
Çok iyi.
Arabaya bak. Çok güzel.
Vallahi çok iyi.
Çok güzel araba baba ya.
Nasıl ama? Hadi girelim. Sürpriz.
Çok güzel. Araba var ya. Muazzam duruyor.
Ellerine sağlık baba, ellerine sağlık. Ellerine. Çok güzel. Şimdi
Muazzam duruyor. Video tamamen böyle çok spontane gelişen bir video olduğu için e, artık kapanışını böyle yapacağım ama sizi kapanışsız bırakmak istemedim ve neden? Bu hafta içerisinde hiç video attığımı söylemek istiyorum. E, çünkü arkadaşlar bütün yani bütün sınavlarım demeyeyim de çok önemli bir sınavım vardı ve haftaya da e, direkt hani finallerim başlıyor. O yüzden haftaya da çok e, <clears throat> aktif olamayabilirim. Ama bu hafta sonunu güzel geçirmeyi planlıyorum. Yani e, sanırım bunu yarın paylaşacağım. Yani cuma günü paylaşacağım. Ondan sonra belki cumartesine de tekrar bir video atabilirim. Bakalım onu göreceğiz. Ee, umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Ben gerçekten çok mutluyum. Ee, babama da çok teşekkür ederim. Kocaman öptüm sizi. Görüşürüz.